Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bugün 8 Nisan haftası İkizler Burcu ile devam ediyoruz. Sevgili ikizler, yükseleni Güneş Burcu ve Ay Burcu ikizler olan arkadaşım. Bu hafta seni neler bekliyor buna bakacağız. Hepiniz izleyebilirsiniz ancak abone olan, beğeni atan ve yorum atan arkadaşlarımın niyetine kartlarımı çekiyorum sevgili İkizler Burcu'm. Bu arada arkadaşlar kişisel danışmanlık hizmetimiz yoktur. Kanalımızın süper teşekkür butonu aktif. Oradan yapacağınız desteklerde sokak hayvanlarına yaptığımız desteklerin içerisine ekleniyor. Bilginiz olsun. Aynı zamanda destekte bulunan arkadaşlarıma da çok teşekkür ediyorum. Hangi niyet, dilek, istek, arzu ile yaptıysanız inşallah tez vakitte gerçek olsun. Sevgili İkizler Burcu'm, benim küçük bir kedim var Pars, biliyorsunuz. Pars için de küçük bir kanal açtık. Shorts videoları var. Sizleri oraya da bekliyorum. İnşallah desteklerinizi bekliyorum. Gelip de ben geldim yazanlar var. Buradaki birçok takipçimi tanıyorum ben az çok isimleriyle artık. Bütün yorumlarınızı tek tek okuyorum çünkü. Gelip de ben geldim yazanlar var. Sizlere de çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Evet İkizler Burcu'm, bu hafta genel enerjilerine baktığımda ayrıca aldım kabul ettim yazarak totemimize dahil olmayı da unutmayınız. Dünya kartını verdi. Bir başarı elde ediyorsun arkadaşım. Sevinç verici bir tamamlanma ya da beklenen bir olayın sona ermesi, tamamlanması, beklenen bir işin gerçekleşmesi, bir gönül aydınlığı, bir göz aydınlığı söz konusu olacak diyor. Hani bunun daha çok böyle bir işle alakalı da olacağını düşünüyorum. Çünkü bir liderlik pozisyonuna gelişin var ya da artık sahneye çıkışın var ya da kendini gösterişin var dedi. Bu hafta biraz çocuklarla alakalı konuların gündem olabilir arkadaşım. Ama böyle hani kötü değil, güzel konular ama daha çok çocuklarla vakit geçirebilirsin. Çocuklarla alakalı gündemlerin olabilir. Çocuklarla alakalı konuların olabilir. Seni birazcık yoracak sanki bu konular. Hani tatlı telaşlar diyeyim. İlişkilerle alakalı bir mesaj, beklenen bir mesaj ya da beklenen bir mesajlaşma ya da romantik bir karşılaşma söz konusu olabilir İkizler Burcu'm. Birazcık duyarlı olmaya çalış dedi. Karşı tarafla iletişimin olacak ama senin de birazcık duyarlı olman gerekiyor diyor. Güneş kartım der ki kalbinde karanlıkta kalan bir yer var ise, ikilemde kaldığın bir konu var ise bu konuda seni Yaradan'a teslim ol. Çünkü birçok bilgi karşına gelecek, netlik elde edeceksin. Bu netlik sana mutluluk getirecek ve güneşin akabinde savaş arabası, bir yol seçeceksin İkizler Burcu'm kendin için. Bir yol belirleyeceksin ve o yol seni başarıya götürecek olarak veriyor. Peki klasik tarot bize ne veriyor bakalım. <clears throat> Evet. Değnek kraliçesi, değnek ikilisi, değnek kralı, başrahibe, Değnek altılısı ve değnek kahyası. Bu kısımla uyumlanan ikizler burcum, güçlü bir insansın ama kalbinde bir ikilem var. Nasıl bir ikilem? Bir takım sırlarla alakalı diyor. Başrahibe sırları gösterir bize, bilinmeyenler, bilinmeyenlerin ortaya çıkması. Ve burada diyor ki kendine güven, seninle alakalı bir mevzu değil bu. Belki bir iş yerinde bir sır, bir kişinin sırrı, belki hanede bir kişinin sırrı. Yani bir şeyler ortaya çıkıyor, önüne gelecek ve seninle alakalı bir konu değil bu. Rahat olabilirsin, kendine güvenebilirsin. Ve burada aslında senin güçlü olmanı sağlayacak bu sırlar ve sonrasında da senin kalbinde bazı konularda karar vermen gerektiğini idrak edeceksin diyor. İşinle alakalı da birazcık alçak gönüllü olman gereken, yeni yollara, yeni yönlere hazır olman gereken bir dönemden geçiyorsun dedi arkadaşlar. Peki devam edelim. Kupa onlusu, değnek üçlüsü, tılsım kraliçesi, kılıç altılısı, kupa beşlisi ve değnek ası. Şimdi bu kısımla enerji tutan ikizler burcum. <clears throat> Haneye gelecek güzel bir haber var. Müjdeli bir haber. İçini rahatlatacak bir haber. Bu haber belki işle alakalı, belki bir çocukla alakalı, belki kan bağınız olan biriyle alakalı ama hane içerisinde belki de bir bayram havası, hani bir araya gelme, toplanma da olabilir. Bir mutluluk söz konusu, mutlu bir tablo söz konusu. Ancak burada diyor ki bazı ayrıntılarda bazı olayları ya çözüyorsun ya dikkat ediyorsun ya da bazı ayrıntılar kafanı karıştırıyor, mideni bulandırıyor. Şimdi burada bu ayrıntılar çevrenle alakalı da olabilir. Hani birilerinin bir şeylerine de dikkat edebilirsin. Birilerinin yanlışları da önüne gelebilir. Ve bu kişilerden uzaklaşacaksın. Kalben birazcık yorulabilirsin ama bu kişilerden tamamen uzaklaşacaksın. Ve sonrasında diyor ki cesaretle bir adım atacaksın. Karşına çıkacak olan güzel fırsatlar var İkizler Burcu'm. Evren sana gerçekten güzel fırsatlar verecek diyor kart. Evet, devam ediyorum. Kupa Kralı, Tılsım Altılısı, Değnek Onlusu, Değnek Dokuzlusu, Şeytan ve Kader Çarkı. Şimdi sevgili ikizler, güvenle alakalı bir problem, sadakatle alakalı bir problem. Ancak burada karşı taraf şeytan olarak çıktı. Yani gerçekten tehlikeli, gerçekten seni esaret altına almış, gerçekten seni yormuş. Bu kişiyle alakalı aranda bir güven problemi yaşanıyor olabilir. Ve burada diyor ki aslında bu kadersel bir döngü. Kadersel olan bir şeyi yaşıyorsun. Belki ilişkin içerisinde, belki evliliğin içerisinde böyle bir durum var ve bu durum senin yüküne yük eklemiş. Ve sende şöyle bir şey oluşmuş. Hani Bir şeyleri halledeceğim ve sonra şunu yapacağım, bunu yapacağım tarzında bir takım düşünceler, bir takım adaklar, ne bileyim sözler, vaatler de olabilir. Bunları gerçekleştireceksin. Şurada sırtında var olan yüklerden kurtulacaksın diyor arkadaşım. Duygusal dönem içerisinde olacaksın ama bu duygusal dönemde birazcık da yorgunluğun var. Ama diyor ki biraz akışa bırak, kadere güven. Çünkü kader senin yolunu belirliyor ve senin önüne bir şeyleri getirecekse zaten artık ya son bulması için ya başlaması için bir şekilde senin önüne getirecek bazı şeyleri diyor. Peki sevgili İkizler Burcu'm, Rumi'nin senin için yorumu ne olacak bakalım. Dinarların ası, İmparatoriçe, İmparator, kılıçların içi olanı, kadehlerin padişahı ve yıldız. Şimdi bu kısımla enerjisi tutan İkizler Burcu'm, aklındaki kişi güçlü bir karakter ve sen de güçlü bir karaktersin. İmparator ve İmparatoriçeyi verdi. Bu karakter olarak gücü de gösterebilir, statü olarak gücü de gösterebilir, ruhen sevgi olarak aslında gücü de gösterebilir ama her ikiniz de gerçekten ayakları üzerinde duran özgüveni yüksek insanlarsınız. Ve her ikinizin de yönü birbirine dönük. Yani sen onu düşünüyorsun, o seni düşünüyor böyle bir durumda. Ve senin de bu kişiye dair dinarların ası diyor ki bir dileğin, isteğin var. Ancak canın acıyacak. Yani buradaki ilişki tamamlanacak ama şurada biraz canın acıyacak. Neden? İşte az önceki hani kader çarkını vermişti ya sana. Burada da aynısını söylüyor. Bazı hakikatler vardır. Kader sana onları dayatır. Ortaya çıksın diye. İşte burada canın acıyacak. Sonrasında baki gelen bir mutluluğun var niyetindeki kişiyle birlikte. Ve yıldız kartı diyor ki bu ilişki ya da bu aşk için seçilmiş olansın ve bir dileğin var bu ilişkiye dair ya da bu aşka dair, bu dileğin de gerçekleşecek diye verdi. Peki arkadaşlar, duygular kartımız neler söyleyecek? Bakalım aklınızdaki kişinin bu hafta size karşı duyguları neymiş? Arkadaşlar aklınızdaki kişi biraz gel git yaşıyor. Yani vazgeçeyim, bitsin gitsin artık yeter dediği bir duruma geliyor. Sonrasında tekrar ondan da vazgeçiyor. Yok diyor, bir köşede durayım biraz bekleyeyim bakayım dediği de bir durum var. Şimdi burada der ki bana aslında bu durum tamamen stratejik. Tamamen politika yapıyor. Emin olmaya çalışıyor aklınızdaki kişi. Aslında duygu olarak belirsizlik içerisinde, boşluk içerisinde adını koyamamış ve yalnız dedi. Ve ciddi manada da özlem var.
Bunu bu şekilde yapmasın, hani vaz mı geçsem, devam mı etsem, beklesem mi gibi yapması kendi kalbindeki ikilemden kaynaklı ve ilişkiye dair de kontrolü kaybettiğini düşündüğünden kaynaklı diyor. Ancak kontrolü tekrar ele alacak. Çok da fazlasıyla özlemiş, aranızda bir iletişim olacak, kalbindeki korkuları, endişeleri yenecek ve özgüvenle bir adım atacak olarak verdi. Peki işaret kartımın size mesajı nedir sevgili yengeçler? Ay, ikizler, sevgili ikizler. İşaret kartımın size bu haftaki mesajı nedir? Dostluklar dedi. Gerçek dostlarınla birlikteyken özgüvenin artar ve yaşam enerjin yükselir. Seni seven insanları ihmal etme. Birazcık sosyalleşmeye çalış dedi. Evet İkizler Burcu'm, aldım kabul ettim yazarak totemimize dahil olabilirsiniz. Size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.